Canım takipçilerim, değerli dostlarım, görmüş olduğunuz gibi bu güzel örgü modelim ARISOY Örgü Evi YouTube kanalımda yayındadır. Modelimin tersi düzü yok. İki tarafı da aynı model. Yelek, hırka, süveter örgü modellerinde kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Her örgüye yakışır bir örgü modeli. Sadece tek sırada ördüm. ARISOY Örgü Evi YouTube kanalımda yayındadır arkadaşlar. Kanalıma bakıp videomu oradan bulup sizler de izleyip sizler de örebilirsiniz. Her iple de örebileceğiniz bir örgü modeli. ARISOY Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Yeni videolar, yeni örgüler için zil bildirimini de açarsanız en yeni örgülerimden ilk önce sizler haberdar olursunuz. Bizleri izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Instagram hesabımdan da ARISOY Örgü Evi Instagram hesabımı takibe alırsanız sevinirim. Canım takipçilerim, değerli dostlarım. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.